Merhaba değerli izleyiciler. Bu akşam sizlerle biraz geçmişi, geleceği, bugünü konuşmak isterim.
Profesör Doktor Zakir Kaya kısır döngüyü sorguluyor.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizi idare eden liderler, geçmişten günümüze oy verdiğimiz veya bir şekilde başımıza seçilen liderlerin halk üzerindeki etkisi, halka yaşattıkları olumlu ve olumsuz şeyler. Cumhuriyet'in başlarına gidelim. Mustafa Kemal çağında gerçekten güçlü bir lider ve istediğini istediğini yaptırabilen, sözü emir olarak kabul edilen, yüksek prensipleri olan ve Türkiye'nin geleceğine yön vermek isteyen bir cumhurbaşkanı. İstediği her şeyi yaptırma gücüne sahip olduğu için etrafında tabii sahip olduğu çok insan var ve bu insanlar ona yakın olmak için her türlü hizmete talipler. İyi veya kötü yapmış olduğu şeyler tarihe mal olmuş bir lider. Ondan sonra İnönü çağı geliyor. İsmet İnönü çağı geliyor. Tabii İkinci Dünya Savaşı'na denk geliyor. Bu savaş da öyle kolay bir savaş değil. Türkiye'yi savaşa girmekten koruyan bir lider. Buraya kadar bir şey yok. Her şey normal seyrinde. Osmanlı devri sona ermiş. Türkiye laiklik sisteme geçmiş. Durum bu. Peki ne oluyor ondan sonra? Ondan sonra yıllar yılları takip ediyor, geçiyor. Gün geliyor. O zaman bile yapılmayan şeyler şimdi bir araç olarak kullanılıyor ve Kemalizm ismi altında İslamiyet, İslami düşüncesi olan, örfü adeti olan şeylere büyük tepkiler gösteriliyor. Yok edilmeye çalışıyor. İkinci sınıf insan görülüyor. Benim bu söylediklerimi ve bu programı sonuna kadar dinleyin. Çünkü ben kimsenin yemyecisi değilim. Yani birini överken diğerini de kötülemek gibi bir niyetim yok. Herkes nasibini alacak bu programda. Bu halkın kültürüne, örfüne, adetine, ananesine, davranışlarına, ibadetine, ta başına taktığı yazmaya, eşarba kadar bu seviyeye düşüyor. Ve Mustafa Kemal'in vefatından sonra sanki Mustafa Kemal bunları söylemiş gibi çarşaf giyene, türban takana düşmanlık besleniyor. İslami gruplar dışlanıyor, hafife alınıyor, dalga geçiliyor, eğlence konusu oluyor. Böyle yıllar yıllar geçiyor. Peki halk buna ne diyor? Halk da bir kısmı tepki gösteriyor. Erbakan'ın başaramadığı şeyi Erdoğan başarıyor. Hitabetiyle, iyi niyetli konuşmalarıyla, ve kemikli eleştirileriyle halkın teveccühünü kazanıyor. Halk bunlara haksızlık olduğunu düşünüyor. Mesela Bülent Ecevit gibi bir gerçekten takdir ettiğim bir insan mecliste bir hanım örtüsüyle geldi diye ayağa kalkıp itiraz etmişti. Ben o zamana kadar Bülent Ecevit'in gerçekten kendi düşüncesine sahip, kendi dünya görüşü olan, lider olabilecek bir politikacı. Çünkü temiz, saf, pek menfaatle uğraşmayan bir insan da Allah rahmet eylesin. Öyle düşünür, takdir ederdim. Ne zaman ki ayağa kalktı ve o sert konuşmaları yaptı, gerçekten o zaman gözümden düştü. Tabii seveni de çoktur. Hala de saygı duymaktayım. O davranışı ile benim gözümden düşmüştü. Türkiye halkının da aynı şekilde eminim ki tepkilerini bir kısım insanın çekmişti. Ne oldu? Bunlar oy olarak Erdoğan'a döndü. Erdoğan gerçekten bir şiir okuduğu için cezaevine atıldı. Ve o şiir Milli Eğitim'in kitaplarında bile vardı. Bu baskılar, etkiler tepki doğurmaya başladı ve Erdoğan'ın partisi, Recep Tayyip Erdoğan'ın partisi güçlendi, iktidar oldu. Bir şekilde başkanların önüne geçilse de Erdoğan iyi söylemleriyle, iyi hitabetiyle, güven veren davranışlarıyla, kemikli eleştirileriyle dediğim gibi uzun bir süre bir kurtarıcı gözüyle görüldü. Bundan sonra Recep Tayyip Erdoğan çizgisini değiştirdi. Neye uğradıysa daha önce barış, daha önce refah, daha önce adalet diye konuşurdu. Sonradan işin rengi değişti. Halktan biri gibi gördüğümüz Sayın Erdoğan yüzlerce korumalarıyla işte itibardan tasarruf olmaz deyip Osmanlı saltanatına olan özentisiyle çok farklı bir lider görüntüsü verdi. Yani değişti. O bildiğimiz işte barıştan yana olan, halkları küçümsemeyen, hoş gören, düşmüşün yanında olan, haksızın karşısında olan Sayın Erdoğan bir anda farklı bir %100 dönüş içine girdi. Sermayeyi dikkate aldı, gösterişi dikkate aldı, saraylar yaptı. Çok fazla harcamalar yapmaya başladı. Bundan önemlisi daha önce nasıl dine yakın olan insanlar devlet tarafından dışlandıysa, ezildiyse, hakaret edildiyse bu sefer laiklere, Kemalistlere, solculara aynı şekilde ezildiği yerden bunları ezmeye başladı. Eski dönemde, çok affedersiniz, nasıl biraz kültürüne, geçmişine sahip olan insanlara dindar, yobaz deniyorsa bu sefer o tepkiler, o etkiler bu tepkileri getirdi. Bu sefer kim uymuyorsa çizgiye Fethullahçı denildi, PKK'lı denildi, dış güçlerin oyuncağı denildi. Bu şekilde de devam ediyor. Siyaset de çok çirkinleşti. Yani eline imkan geçen diğer insanları yok saydı. Herkes kendi grubuna, çevresine döndü. Kimse Türkiye'liyim diyemedi. Kendi yakınlarına her türlü desteği verdi. Değişen bir şey yok yani. Yani kimse Türkiye'yi sevmedi. Kimse Türkiye'yi güçlendirmek için elinden geleni yapmadı. Herkes işine geleni yaptı. Değerli dostlar, bizim kendini geliştiren liderlere ihtiyacımız yok. Biz bu memleketin sahibi bizleriz, evlatları bizleriz. Bizim gibi düşünen liderlere ihtiyacımız var. Kavgayı sevmeyen, gösterişi sevmeyen, sevdası halkına hizmet olan insanlara böyle bir insan bulmak zorundayız. Yoksa akımlar, kişiler geliyor. Her şey birbirinin tekrarı. Kimse gerçekten Türkiye sevdalısı falan değil, türkülerde kalıyor. Çünkü düşündüğünüz zaman geliş zamanlarına bakıyorsunuz, gelişme zamanlarına bakıyorsunuz. Bir devirdayım yani. Kimse gerçekten Türkiye'yi düşünmüyor. Herkes kendi cebini düşünüyor. Siyasi partilerin tutumları çok yanlış. Herkesin kendi adamları var, kendi gazeteci. Örneğin tarafsız gazeteci diye bir ilkeli insanların varlığını kabul etmiyorlar. Yani tarafsız bir gazeteci olamaz. Ya AK Parti, MHP taraftarı olacak ya CHP taraftarı olacak ki değer görsün. Çünkü insanların artık gerçek insanlara ihtiyacı yok. Bu onları üzüyor, sıkıyor. İnsanların gerçekten gidip oralarda soytarı gibi davranan hizmet erlerine ihtiyacı var. Bu yüzden gazeteciliğin de artık hiçbir anlamı yok. Çünkü bir insanla görüşmek istediğiniz zaman hemen o insana ulaşmadan raporunuz veriliyor. Filan zaman şunu yaptı, filan zaman şunu yaptı, filan zaman şunu yaptı. İyileri söylemiyorlar, kötüleri söylüyorlar. Yani eğer sizin renginiz belli değilse, tarafsızsanız yandınız. Yani siz ikisini eşit tuttuğunuz zaman ikisi tarafından da reddediliyorsunuz. Bu kesin bir sonuç.
Çünkü sağduyulu. Çünkü tarafsızlığın onlarda bir ölçüsü yok, bir değeri yok. İnanın bana, tarafsız bir gazeteci olarak herhangi biriyle bir sohbetiniz veya bir programınız varsa o önünüze çıkıyor. Bakın bunu çıkarmışsınız. O bize karşı aldı, biz gelemeyiz. Her iki taraf da aynı şey yani. Halbuki benim gibi bir gazeteci ne onun uşağıdır, ne onun uşağıdır. Doğru gördüğünü bilir, söyler. Gelenin baş üstünde yeri var, gelmeyen cehenneme kadar yolu var. Ne demiştik? Kemalizmin dinini bilen insanlara karşı geliştirmiş olduğu politikalar, ezme taktikleri bir İslam'a yakın partiyi getirdi, yıllarca yönetiyor. Şu anda o İslami partinin diğer insanları dışlaması, işte FETÖ'cü, PKK'cı, solcu, dış mihraplar diye değerlendirir, ağzını açanı neredeyse. Bu sefer karşı tarafı güçlendirdi ve ileriki dönemde onlar iktidar olabilirler. Peki bir Türkiye'li olarak, halk olarak bizim elimize ne geçiyor? Biz fırsatlarımızı nasıl değerlendiriyoruz? Asla değerlendiremiyoruz. Asla değerlendiremiyoruz. Düşünemiyoruz çünkü kafamız telefondan kalkmıyor. Dünyayı göremiyoruz. Dünyadaki sistemleri göremiyoruz. Bir insan aldığı maaşla evin kirasını veremiyor. Üç tarafı denizle kaplı, normal bir insan helal rızkı dediğimiz var ya, o aylık maaşıyla, o helal rızkıyla çoluk çocuğuyla bir sahile gidip bir hafta dinlenemiyor. Tatil yapamıyor. Balıklar, denizler bereketli, yiyemiyor. Sebze meyve günlük ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Çocuğun eğitimini gereken desteği veremiyor. Evinde ayda 2 kere et yemiyor. Belki bir kere, belki hiç. Borçsuz araba alamıyor. Borçsuz ev alamıyor. Çocuklarına böyle aslan gibi baba edasıyla o güçlü baba imajı yok artık. Çünkü neden? Ekonomik yetersiz olunca bütün çocuklar çalışıyor, eşi çalışıyor. Herkes kendine göre bir yol tutturup gidiyor. Aile burada tehlikede. Çünkü ekonomi olmadan ailenin de içindeki huzuru sağlamak mümkün değildir. Bunları bu şekilde ifade ediyorum. Tabii ki tepkiler olabilir. Saygıyla karşılıyorum. Ama birilerinin de bunları konuşması lazım. Bakıyorsunuz bütün büyük kanallarda hepsi yandaşlarını alıyor, gazetecileri konuşturuyor, kendi bildiklerini söylüyor. Gerçek gündemi saptırmak için suni gündemler yaratılıyor. Faili meçhuller aydınlatılmıyor. İdarede olanın sopası herkesin başının üzerinde dolaşıyor. Hukuk da özgür değil, eğitim de özgür değil, sağlık da Tehlike altında. Bakın öyle bir sistem var ki hastaneye gidiyorsunuz. Özel hastaneler artık hayali hastalarla devleti soymaya başladılar. Eskiden bir doktor bir köyde olurdu. Hastaların her şeyiyle ilgileniyordu. Şimdi sağlık ocaklarında birer tane doktor bırakmışlar. Zamanında gidip yetiştirebilirsen. Gidiyorsun, dişim ağrıyor. Yazıyor, diş doktoruna gideceksin. Diyorsun boynum ağrıyor diyor. Boyun doktoruna gideceksin. Diyorsun ki ayağım ağrıyor. Git diyor ayak doktoruna. Peki kardeşim sen ne diye doktor yazmışsın oraya? Sekreter misin sen? Doktor musun? Açıp bakacaksın ya. Her şeyden biraz anlayacaksın. Adam diyor dişim ağrıyor. Sen mide filmine gönderiyorsun. Akşam da o mide filmini çeken insanlarla oturuyorsun. Bunları söylemek gerekiyor. Evet, yani kiminin hoşuna gider, kiminin gitmez ama bunları da söyleyen birilerinin olması gerekiyor. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir dahaki programda görüşmek üzere inşallah.